Arkadaşlar, bugün sizlerle geri dönüşüm toprağı ne kirletir deneyimizi yapacağız. Bu deneyimizle toprağa attığımız atıklarda zaman sonra ne gibi değişimler olduğunu gözlemleyeceğiz. İsteyen arkadaşlar farklı atıklar da kullanabilirler ancak biz farkı daha net görebilmek amacıyla elma kabuğu ve çikolata ambalajı kullanacağız. İlk olarak saksımızın bir tarafını açıp içerisine çikolata ambalajlarımızı iyice gömüyoruz. Ambalajımızın üstünü kapattıktan sonra saksımızın diğer tarafını da açıp elma kabuklarını içine yerleştiriyoruz. Atıklarımızı toprağın içine koyduktan sonra atıklarımıza ne olduğunu görmek için bir hafta bekleyeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta toprağın içine koyduğumuz atıklara ne olduğunu merak ediyor musunuz? Hadi gelin ne olduğunu hep beraber bakalım. İlk olarak gofret ambalajlarımızla başlayalım mı? Gördüğünüz gibi gofret atıklarımızda hiçbir değişiklik yok. Şimdi de elma kabuklarımıza bakalım. Elma kabuklarımız yavaş yavaş incelmeye ve çürümeye başlamış. Deneyimizde de gördüğümüz üzere bazı atıklar toprağın içinde çürüyerek doğaya karışmakta, bazıları ise uzun yıllar toprakta bozulmadan kalarak toprağımızı kirletmektedir. Bu nedenle plastik, cam, metal ve benzeri atıklarımızı toprağa atmak yerine ya çöp kutularımıza ya da geri dönüşüm kutularına atmalıyız.